Selamünaleyküm arkadaşlar. Daha önceden de çekmiş olduğum birçok video vardı. O videolarda da söyledim size. Yok destekmiş, yok şeymiş, dirençmiş, bilmem neymiş. Ee, dediğim gibi tablolara inanmıyorum. Fincanmış, kurtmuş falan. Bu tamamen şans işi. Ee, sabırlı olan kazanır. Sıkmayın canınızı. Hepimiz tersiz. Herkes tersi. Panik olmayın. Ee, dediğim gibi gram altın alırsın düşer çıkar gibi öyle düşünmek lazım. Ama dediğim gibi hiçbir o finansçılara, analizcilerin hiçbirine inanmıyorum. En başta söylemiştim. Yine tekrarlıyorum. Sakın onlara inanıp da yok futboldu, yok fincan oldu, yok üçgen formasyon. Bunlar hikaye kardeşim. Buradaki her şey tamamen kumar gibi illegal. Yani düşünsenize üç aydır Bitcoin altmış dört bin dolarlara gelirken kaç ay zaman harcadı? Düşerken iki günde pık otuz sekiz otuz yedi. Şimdi kaç bakalım? otuz yedi. Yani bu kadar hızlı bir iniş olabilir mi ya? Hani bazı hani borsa diyoruz. Borsada böyle bir şey yok. O yüzden dolayı burası tamamen kardeşim şans. Şansı yaver giden kazanır. Şansı gitmeyen yaver batar gider. E şimdi ben aldım. S H I B aldım. on dört milyon adet aldım. Kaçtan aldım? on yediden aldım. Şu anda hala düşüyor. Uzun vadede bekleteceğim abi. üç sene dört sene. Belki o zaman üç sene dört sene sonra bu fiyatlar konuşamayacağız bile. O yüzden sakin olun. Panik yapmayın. Kimsenin sözüne kalmayın kardeşlerim. Bana bir sürü kişi yazmış, sen bu işi anlamıyorsun. Ha, anlayanları da gördük. Ne oldu hepsi? Yok fincanmış, yok formasyonmuş, git eğitim al, bilmem ne al. Ya bırakın bu işleri ya. Vallahi kimseye inanmayın. Kafanıza göre hissettiğinizi oynayın kardeşlerim benim. Araştırın, okuyun. Kendinize iyi bakın kardeşlerim. Hoşça kalın.